Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz üroloji uzmanı Profesör Doktor Fatih Altunrende. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Fatih Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz hocam.
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Hocam hemen başlayalım. Prostat nedir, ne işe yarar diye ilk sorumuzla.
Tabii ki, buyurun. Prostat, bütün erkeklerde bulunan, idrar torbasının altında yerleşik, idrar kanalının etrafını çevreleyen yaklaşık yirmi gramlık bir organ. Bu e, meniye e, sıvı katkısında bulunuyor. Yaklaşık elli yaşlarından sonra prostatla ilgili şikayetler artarak işte doktorlara gitmek gerekebiliyor bu e, prostat hastalıklarında. Böyle bir organ, evet.
Fatih Hocam, prostat kontrolleri ne zaman yapılmalıdır?
Demin de söylediğim gibi aslında yirmi beş yaşlarından sonra büyümeye başlıyor prostat dokusu, içindeki iyi huylu nodülleri. elli yaşından sonra yaklaşık erkeklerin yüzde ellisinde şikayete yol açabilecek şekilde büyüme olabiliyor. O yüzden de elli yaşından sonra aslında kontrollere gitmek gerekiyor. Hiçbir şikayet olmasa bile kontrollerde idrar tahlili, bir kan tahlili, basit bir kan tahlili, prostatın kansere dönüşüp dönüşmediğini gösteren P S A denilen bir kan tahlili. Bir de muayenemiz var. Makattan yapılan bir muayeneyi elli yaşından sonra her yıl yapmak gerekiyor. Ancak ailesinde prostat kanseri öyküsü varsa bu riski artıracağı için kırk yaşından sonra e, takiplere, doktor kontrolüne gitmesini öneriyoruz. Peki şikayeti yokken gitmesini öneriyoruz ama şik- şikayetler ne olabilir? Belki dinleyiciler bunu da merak ediyor olabilir. Prostat şikayetleri nelerdir? elli yaşından sonra idrar e, yapmada zorluk, idrara başlarken bekleme, kesik kesik işeme, e, idrar yaparken yanma, e, geceliğin idrar hissi olması ve tuvalete e, kalkma ki biz buna noktüri diyoruz tıp e, dilinde. E, yine idrar kaçırma, ani idrar hissi oluşması gibi şikayetler olursa eğer e, veya idrardan kan gelmesi de olabilir. E, doktora başvurmak gerekiyor. Beklemeden bir üroloji doktoruna başvurması gerekiyor.
Peki hocam, iyi huylu prostat e, tedavisinde e, medikal tedavisi nasıl yapılır?
Prostat hast erkekler genelde polikliniğe bize başvurduklarında prostatım var diye geliyorlar. Demin söylediğim şikayetlerle geliyorlar. E, idrar yapamama e, şikayetiyle veya zorlanma şikayetiyle, ıkınarak idrar yapma şikayetiyle geliyorlar. E, biz bunlara demin de söylediğim gibi bazı testler yapıyoruz. E, İlk önce anamnez alıyoruz tabii, yani hastaya şikayetlerini soruyoruz. Bunu ort-, az seviyede, orta seviyede, yüksek seviyedeki şikayetler diye ayırıyoruz. Ve çeşitli tahliller yaptıktan sonra ultrason, işeme hızını ölçen bir aletle idrar hızını ölçüyoruz. İdrarında zayıflama var mı yok mu diye ona bakıyoruz. Ve eğer az veya orta şiddetli bir şikayeti varsa hastanın medikal tedavi veriyoruz. Yani ilaç tedavisi veriyoruz. Hemen cerrahi tedavi düşünmüyoruz.
Bu medikal tedavide e, idrar torbasının boynunu e, gevşeten, düz kasları gevşeten ve prostatın içindeki düz kasları gevşeten ilaçlar veriyoruz. Bu idrarı daha rahat yapmasını ve idrar torbasının boşalmasını sağlayan ilaçlar. E, yine bunda e, rahatlama olmuyorsa ve prostat boyutu e, daha büyükse, yani seksen gramlar, otuz gramdan fazla olup işte seksen gramlara kadar gelmişse, o zaman da prostatı küçültücü ilaçlar verebiliyoruz. Bu prostatın iç yapısındaki bezlerin küçülmesini sağlayarak yine statik olarak da bir rahatlama sağlıyor. İkisini kombine olarak ilaç tedavisi olarak verebiliyoruz.
Hocam iyi huylu prostattan bahsettiniz ama bunlarda cerrahi tedavi ne zaman düşünürüz?
Şimdi demin de söylediğim gibi anamnezini yapıyoruz, çeşitli tahlilleri yapıyoruz. Bazı hastalarda medikal tedavi veriyoruz. En az altı ay kadar kullanmasını öneriyoruz. Buna rağmen rahatlama olmazsa hasta, hocam ben bu ilaçları kullanıyorum ama rahatlama olmadı, benim şikayetlerim devam ediyor, belki de daha da arttı gibi bir şikayetle geliyorsa bu bir cerrahi endikasyon oluşturuyor bizim için. Ki biz buna relatif endikasyon diyoruz. Bir de hiç beklemeden kesin cerrahi düşündüğümüz hastalar var. Bunlar nelerdir? Hasta idrar yapamayıp e, acile başvurup sonda takılması, idrar yolundan bir kateter takılması ve böylece idrar yapabilir hale gelmesi. Yine idrar torbasında taş oluşması, e, idrar yapamadığı için böbreklerde bozulma ve kreatin dediğimiz bazı böbrek fonksiyonlarını e, gösteren kan değerlerinin yükselmesi, e, yine tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu, ya idrar yolu enfeksiyonu oluyor, tedavi veriyoruz ama idrar torbasında çok idrar kaldığı için e, tekrar tekrar idrar yolu enfeksiyonu geçirmesi ve prostat aşırı büyüdüğü için ve üzerindeki kan damarları arttığı için kanamalar olabiliyor ki biz buna hematüri diyoruz yine tıp dilinde. Bunlar varsa biz hastaya da, e, böyle bir tedavi vermeden direkt cerrahi e, kararı veriyoruz.
Hı. Yani seçenekleri nelerdir?
Cerrahi seçenekleri, eğer bir hastada bunlar varsa elimizde şu anda teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok e, seçenek var. Tabii bu seçeneği seçerken hastanın yaşı, prostatın büyüklüğü gibi faktörler de bizim için önemli. Eskiden çok büyük prostatlarda, ki bu seksen gram üzerindeki prostatlarda açık prostatektomi dediğimiz açık ameliyatlar yapıyorduk. Çok büyük prostat olduğu için. Ama şu anda lazer teknolojilerinin çok gelişmesiyle birlikte lazer prostatektomiler yapılabilmekte. Yine kapalı yolla transüretral dediğimiz idrar yaptığı delikten girerek hiçbir kesi olmadan prostat ameliyatları da yapabilmekteyiz.
Hocam prostatla beslenme arasında bir ilişki var mı?
Evet, bunu e, bize gelen hastalar da çok e, soruyorlar. E, beslenme tabii bütün hastalıklarda veya vücut sağlığı için olduğu gibi prostatla da direkt bağlantılı bir konu. Özellikle e, likopen denilen bir madde var. Likopen, e, vücut üretmiyor likopeni, e, dışarıdan almamız gerekiyor ve bu özellikle domateste bol miktarda bulunmakta. Likopenin özelliği de antioksidan etkisinin olması. E, o yüzden domatesi öneriyoruz. Prostat sağlığı açısından önemli. Yine nar, o da bir kırmızı meyve aslında. Onun içinde taninler var. Bu taninler e, apoptozis dediğimiz programlı hücre ölümünü artırarak prostatın büyümesini engelleyebiliyor. Yine selenyum e, minerallerinin alınması önemli, antioksidan etkili ki bunlar e, balıklarda, yumurtada bol miktarda bulunmakta. Yine balık e, yine önemli prostat sağlığı açısından omega üç mevcut. E, omega üçün birçok vücutta e, faydası olduğu gibi prostat'a da faydası var. Kabak çekirdeği yine e, önerilen besinler arasında beslenmekte. Aslında şöyle özetleyebiliriz. Batı tarzı beslenme denilen işte işlenmiş etler, kırmızı etler, kızartılmış işte fast food tarzı yemeklerden uzak durulup daha çok e, Akdeniz tipi diyetin e, alınması e, öneriliyor. İşte bu e, meyve sebzenin bol miktarda tüketilmesi, brokoli özellikle yine prostat sağlığı açısından önemli. E, bu şekilde Akdeniz tipi diyetinin yapılması öneriliyor. Yine son günlerde popüler olan ketojenik beslenmelerde biliyorsunuz işte bu diyet veya zayıflama için kullanılan şeylerde aslında prostat sağlığını negatif etkilemekte. Çünkü o demin söylediğim mineral ve vitamin açısından eksik e, beslenilmekte ve o da prostat sağlığını negatif yönde etkilemekte.
Peki hocam, prostat kanser tanısı nasıl konur?
Şimdi bunu çok iyi ayırmak gerekiyor. Her prostat hastalığı prostat kanseri değildir. Yine iyi huylu selim ki tıp dilinde B P H, benin prostat hiperplazisi denmekte, prostat kanserine dönmemektedir. Bu yanlış bir e, inanış aslında. Çünkü hastalar geliyor, hocam bende iyi huylu prostat büyümesi varmış, işte kanser miyim acaba veya kansere birkaç yıl sonra döner mi, tedavi olmalı mıyım, cerrahi olarak ameliyat olmalı mıyım gibi sorular sormakta. Hayır, bu yanlış bir e, inanış. Prostat büyümesi, iyi huylu prostat büyümesi ki toplumda daha çok görülen e, hastalık bu. E, yaklaşık seksen yaşından sonra yüzde doksanlara varan oranlarda bu hastalığı görmekteyiz.
Hatta şey deniyordu hocam biz öğrencilik dönemimizde, yüz yaşında kesin yüzde yüz prostat kanseri olursunuz diye bir şey söyleniyordu.
Efendim? Evet, yani şöyle seksen yaşından sonra aslında yüzde seksen beş oranında e, prostat kanseri saptanabilmekte. Onu nasıl saptamışlar? Çeşitli nedenlerle e, vefat eden hastaların prostatları alıp patolojik olarak incelenmiş ve prostat kanseri saptanmış. Ama aslında bunda hastanın haberi yok, prostat kanseri olduğundan haberi yok. O yüzden dediğiniz gibi aslında kaçınılmaz sona doğru gidiyor ama burada önemli olan prostat kanserini tedavi olabilecek yaşta erken tanı koymak ve erken tanıyla birlikte onun tedavisini yapabilmek.
Değil mi?
Prostat kanseri tanısı nasıl koyuyoruz dediğimizde mutlaka bir kan tahlili, prostatla ilgili kan tahlili, P S A denilen kan tahlili ve e, makattan yapılan muayene e, olunması gerekiyor. Ve e, gelen hastalarda bunu görüyorum. Genelde insanlar bu şeyi kaçırıyorlar. elli yaş, elli yaş çok önemli erkekler için. elli yaşından sonra mutlaka ve mutlaka bir üroloji doktoruna giderek bu e, parmakla muayeneyi ve kan tahlilini yaptırması gerekiyor ki negatif bir durumda prostat kanseri e, saptanırsa eğer tedavisini kaçırmasınlar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Çok çok teşekkürler. Çok değerli bilgilerdi.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz üroloji uzmanı Profesör Doktor Fatih Altunrende'ydi. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.